Ah! Dede niye bunu yapıyorsun acaba? Bizi mi gözetliyordun oradan? Gel mi? Yani başka işin mi yok senin? Ya bırak bir Allah aşkına şu kıza bir sarılayım ya bir kere. Belki şansım varsa belki öpebileceğim kızı.
Şansını fazla zorlama bence.
Özür dilerim.
Ya bırakın şimdi sarılmayı, öpüşmeyi falan da başınızdaki belalardan nasıl kurtulacaksınız onu düşünün.
Ha doğru ya, evleniyordum değil mi ben?
Böyle lak diye söylemeseydin gözümün içine baka baka daha iyi olurdu.
Nasıl söyleseydim acaba? Ben de keyfimden evlenmiyorum herhalde.
Ha, silah zoruyla mı evlendiriyorlar seni?
Silah mı zoru? Yok. Silah... Bir, bir tek silah yok biliyor musun? Muşta var. Zincir var. Beyzbol sopası var. Döner bıçağı var diyorum sana ya. Döner bıçağı zoruyla evleniyorum ben.
Dalga geçiyor bir de.
Ben o araba çarpmasaydı zaten sana geliyordum ki. Buradan beraber ayrılalım diye.
Ha, evet çok inandırıcı oldu gerçekten. O yüzden değil mi kız öpünce uyandın hemen? Ben seni o kadar öptüm.
Ne alakası var ya? O kızın beni öptüğünü ben bilmiyorum ki. Haberim bile yok öyle bir şeyden. Ben orada yatmışım, içim geçmiş öyle baygın yatıyorum ben orada. Kızın adını bile bilmiyorum ben daha ya. Kim bilir ne adı? Sen bir de bir şey soracağım. Sen bütün bunlar olurken acaba niye beni durdurmaya çalışmadın Leyla?
Aa, haksızlık yapıyorsun şu anda. Ben senin kapına kadar geldim. Kapına kadar gelebildim. Zaten orada alıp götürdüler beni.
Nereye götürdüler ya?
Ya bilmiyorum, en son işte hastanede sakinleştirici iğne yapıyorlardı, onu tartıyorum. Üf, şimdi buradayım. İğne etkisinden şey, şey oldum.
Siz böyle ayakta mı tartışacaksınız ha? O zaman ben gideyim. İsterseniz bir yere oturalım, sakin sakin konuşun ha.
Dedeciğim git zaten. Niçin geldin ki buraya? Sarılacağım belki kıza. Bu kim ya?
Vallahi bilmiyorum hayatımda yani görmedim, ilk defa görüyorum. Serap herhalde.
Serap mı?
Serap, Serap.
Se- Serap mı senin adın? Allah Allah. Şu tipe Serap gitti mi hiç? Bir baksana tipine. <laughs> O değil de burası hepten yol geçene döndü ha. Ya niçin uyandırıyorsun sürekli? Neden uyandırıyorsun? Belki burada bir şey yapıyorum. Bir mevzunun üstündeyim belki.
Enişte sen de kafayı koyduğun gibi uyuyorsun ha.
Dün gece sabaha kadar size hizmet ettiğim için olabilir mi acaba? Ne yapmaya geldik ki buraya? Niçin buradayız? Hayatım mı? Ef. Bu ne yapıyor burada ya?
Bu ne yapıyor burada? Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaş bu bizi almaz ki içeri. Vallahi gidelim buradan. Vallahi almaz içeri bu bizi ya.
Damat sensin galiba.
Ha benim çok mu belli oldu?
Bayağı belli oluyor ya ama normal. Yani gerginliğinden belli oluyor. Evet. Ne yapıyoruz? Ne zaman istiyorsunuz düğünü?
Hemen yarın olsun, hiç uzatmayalım.
Hemen mi yapalım, yarın mı yapalım? Yarın nasıl evleneceğiz arkadaş? O kadar insanı nasıl çağıracağız yarına? Annem daha nerede belli değil. Annem olmadan düğün mü yapayım ben?
Yarın iyi beyefendi. Yarın ayarlayın bizim işimizi.
İşi açısından dedim ben. Evin bahçesi yok mu bizim? Bahçede yaparız güzel güzel. Ne var, ne gerek var masrafa?
Bahçe. On numara bahçe var burada. Ben size şöyle güzel bir kır düğünü patlatırım burada. Ha? Ne dersiniz?
Ya nereye bakıyoruz hayatım ya? Nereye bakıyoruz ya?
Buyurun.
İyi hadi bakın. Bakın bakalım. Hasbinallah.
Aa.
Ya arkadaşlar bak daha fazla uzatamayacağım mevzuyu. Kusura bakmazsanız eğer ben sizin kardeşinizle evlenemem arkadaş. Siz hemen çıkarabiliyor musunuz onları?
Bak enişte, seni anlıyorum. Ben de bir zamanlar sevdim ama kavuşamadım.
Tamam bak işte ne kadar güzel kavuşamamışsın.
He?
Yani o anlamda demedim. A- anladın mı ya beni? Ondan ne kadar güzel.
Seni anlıyorum, seni anlıyorum da enişte. Mevzu olan benim kız kardeşim. Bu sebepten zorla da olsa evleneceksiniz. Ötesi yok.
Ya nasıl evleneceğim zorla ya?
Ötesi yok, evleneceksin.
Olmaz öyle bir şey. İstiyorsan as, istiyorsan kes. Ben evlenemem arkadaş. Zorla adam evlendirilir mi? Ben Leyla'yı seviyorum.
Leyla. He. Yok sana zarar vermeyiz. Veririz de Leyla'ya zarar verdikten sonra ona da yaparız.
Ee, ben de mal gibi söyledim değil mi kızın adını?
He. Ya Leyla, Leyla.
İşte ben bunu yapıyorum hep ya. Ben bu salaklığı hep yapıyorum ya. Şey, tutamıyorum ki boğazımı. Ne yapalım bu durumda? Karşılıklı düğünde oynayacağız o zaman. Değil mi şeycim? Ee, şey, ne deniyordu ya karının abisine?
Kayınço.
Heh sevgili kayınçocuğum. Karşılıklı göbek atacağız mecbur.